Şimdi ise değerli konuklarımız Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanı Sayın Mehmet Fatih Kacır'ı konuşmaları için kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Bakan.
Kıymetli misafirler, insanlığın uzaya ilgisi insanlık tarihi kadar eskiye dayanmakta. Gökyüzü gözlemleri ile evrenin gizemlerini çözmeye çalışan insanoğlu pozitif bilimlerin gelişmesini sağladı. Bu doğrultuda kadim medeniyetimiz de uzaya ve gökbilime tarih boyunca önemli katkılar sundu. Dünyanın ilk gök bilimcilerinden Fergani henüz dokuzuncu yüzyılda gezegenlerin büyüklükleriyle birbirlerine olan uzaklıklarını hassasiyetle hesapladı. Güneşin de bir yörüngesinin bulunduğunu ve kendi etrafında döndüğünü keşfetti. Yine aynı yüzyılda cebir ilminin kurucusu, kitapları on altıncı yüzyıla kadar Avrupa üniversitelerinde temel matematik ders kitabı olarak okutulan Harezmi, Güneşin, Ayın ve o dönemde bilinen beş gezegenin hareketlerini gösteren eserler ortaya koydu. Sibernetiğin, robotiğin fikir babası Cezeri'nin yıldız ve gezegenlerin hareketleriyle ilgili gözlemleri mühendisliğe ve bilimsel çalışmalara temel oluşturdu. Gök cisimlerinin konumlarını ve hareketlerini doğru bir şekilde gösteren Uluğ Bey'in Zici Uluğ Bey, Uluğ Bey'in Astronomi Cetvelleri eseri, teleskobun icadına kadar tüm bilim insanları tarafından konumsal astronominin temel kitabı olarak kabul edildi. Ali Kuşçu on beşinci yüzyılda ayın haritasını çıkarmayı başaran ilk bilim insanımız olarak tarihe geçti. Ali Kuşçu'nun yıldız haritaları Kristof Kolomb'a Amerika kıtasının keşfinde yardımcı oldu. Uzay ve gökbilim alanında gerçekleştirilen çalışmalar yeni keşif ve icatları tetiklerken ortaya konulan bilimsel birikim insanlığın ortak mirasına dönüştü. Bu ortak bilimsel miras bugün insanlığın ulaştığı gelişmişlik seviyesinin temellerini oluşturmakta. Uzayı keşfetme çalışmaları yüzyıllardır barışın ve işbirliğinin sembolü olmaya devam etmekte. Uluslararası Uzay İstasyonu gibi birçok ülkeyi bir araya getiren projeler uzayın gizemini ve bize sağladığı fırsatları anlamamıza imkan vermekte. Ulaştırmadan haberleşmeye, sağlıktan iklim değişikliğine kadar birçok alanda kritik çözümlerin kaynağı olan uzaydan daha fazla faydalanabilmeliyiz. Bu da ancak dünya ülkelerinin ortak bir akıl ortaya koymasıyla herkesin etkin ve adil şekilde elini taşın altına koymasıyla mümkün.
Hiç kimseyi geride bırakmadan herkesin hem uzay teknolojilerinden yararlanmasını sağlamak hem de teknoloji geliştirme kabiliyetlerine erişimini demokratikleştirmek zorundayız. Dünyanın teknolojik tekellere değil, işbirliklerine ihtiyacı var. İnsanlığın kutuplaşmaya değil, birlikte çalışmaya ihtiyacı var. Bugün biz Türkiye olarak milli altyapılarımız, yeteneklerimiz, yetişmiş insan kaynağımızla uzayın barışçıl ve adil kullanımına katkı sunmaya hazırız. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Milli Teknoloji Hamlesi vizyonuyla uzay alanındaki yetkinliklerimizi çok daha ileri noktalara taşımayı hedefliyoruz. Bu doğrultuda ülkemizin uzaydaki çalışmalarını koordine etmek üzere iki bin on sekiz yılında Türkiye Uzay Ajansı'nı kurduk. Türkiye'nin uzay alanındaki somut hedeflerini ortaya koyan Milli Uzay Programımızı Sayın Cumhurbaşkanımız iki bin yirmi bir yılında tüm dünyayla paylaştı. Bununla birlikte iki bin otuz yılına kadar gerçekleştirmeyi hedeflediğimiz on projemiz var. Türk Astronot ve Bilim Misyonu kapsamında ülkemizin insanlı ilk uzay görevini planladık. Uluslararası Uzay İstasyonu'na gidecek ilk Türk uzay yolcumuz tıptan malzeme bilimine kadar on üç farklı bilimsel deneyi icra edecek. Halen eğitimleri devam eden ilk Türk uzay yolcularımız, Bursa'nın sevdiği tabirle gökmenlerimiz bu programda bizlerle birlikteler. Burada huzurlarınızda yetmişe yakın astronot ve kozmonota ev sahipliği yaptığımız bu, yaptığımız bu toplantıda müsaade buyurursanız ilk Türk uzay yolcuları Alper Gezeravcı ve Tuva Cihangir Atasever'i de hep birlikte alkışlayalım, onlara cesaret verelim. İnşallah kısa zaman içinde gerçekleştirecekleri bu görevle onlar da bu büyük insanlık ailesinin yeni bir adımını atacaklar. Türkiye'yi bu topluluğun bir parçası yapmak adına önemli bir ilke imza atacaklar ve uzun yıllar boyunca Türk gençlerinin, Türk çocuklarının ve pek çok ülkenin gençlerinin ve çocuklarının sizler gibi onlar da ilham kaynağı olacaklar. Ay araştırma programımızı iki aşamalı olarak planladık. İlk aşamada yerli ve milli imkanlarla geliştirmekte olduğumuz uzay aracımız ayın yörüngesine ulaşarak bilimsel veriler toplayacak ve Ay'a erişecek. İkinci aşamada ay yüzeyine iniş yaparak bilimsel deneyler gerçekleştirilecek.
Başta bu iki hedef olmak üzere Milli Uzay Programı'nın tüm hedeflerine ancak ve ancak ülkemizde güçlü teknolojik ve fiziki altyapıyı oluşturarak ve gençlerimize fırsatlar sunarak onların yetkinliklerini geliştirerek ulaşacağımızı biliyoruz. Türkiye olarak hali hazırda kendi uydularımızı üretme, geliştirme ve test etme kabiliyetine sahip bir ülkeyiz. Yerli ve milli imkanlarla geliştirip ürettiğimiz yüksek çözünürlüklü yer gözlem uydumuz İMECE geçtiğimiz Nisan ayında uzaya fırlatıldı. Yörüngesine yerleşen İMECE uydumuz ilk sinyal ve görüntüleri başarıyla yer istasyonuna iletti. Yerli ve milli haberleşme uydumuz TürkSat altı A'nın da üretim süreçlerini tamamladık. Test çalışmalarına devam ediyoruz. Önümüzdeki yıl TürkSat altı A devreye alındığında Türkiye kendi haberleşme uydularını üretebilen on ülkeden biri olacak. Ülkemizin uzay alanında teknoloji geliştirme kabiliyetini artırırken uzay girişimlerine ev sahipliği yapacak uzay teknoloji geliştirme bölgesini önümüzdeki dönemde Ankara'da kuracağız. Uzay alanındaki bilimsel çalışmalarımıza ivme kazandıracak, optik tasarımından kontrol yazılımına kadar yerli imkanlarla geliştirdiğimiz ve Avrupa'nın en büyük teleskoplarından birine sahip Doğu Anadolu Gözlemevi'ni de tamamlayarak kısa süre içinde açılışını gerçekleştireceğiz. Bununla birlikte coşkusunu ve heyecanını her yıl yeniden yaşadığımız Teknofest milletimizin gökyüzü ile buluşma duraklarından. Bildiğiniz gibi Teknofest bir havacılık, uzay ve teknoloji festivali. Teknofest uzay alanında nitelikli insan kaynağımızın keşfi ve gelişimi için attığımız en büyük adımlardan. Dünyanın en büyük havacılık ve uzay festivali Teknofest ile gençlerimiz insansız hava araçlarından roketlere, model uydulardan jet motorlarına pek çok farklı alanda teknoloji tasarlayıp geliştirme imkanına kavuşuyor. Bu yıl kırk dört farklı alanda gerçekleştirdiğimiz yarışmalara doksan yedi farklı ülkeden ve Türkiye'nin seksen bir şehrinin tamamından üç yüz otuz yedi bin takımda bir milyon gencin katılması yaşadığımız heyecanı zirveye taşıdı. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı olan iki bin yirmi üçte Teknofest'i Türkiye'nin üç büyük şehrinde İstanbul, Ankara ve İzmir'de düzenliyoruz. İstanbul ve Ankara'dan sonra bu hafta Teknofest heyecanını İzmir'e taşıyoruz. Bu vesileyle sizleri ve tüm halkımızı İzmir'e Teknofest coşkusunu bizlerle birlikte yaşamaya davet ediyorum.
Diğer yandan yediden yetmişe binlerce kişinin katılımıyla yirmi beş yıldır gökyüzü gözlem etkinlikleri düzenliyoruz. Düzenlediğimiz bu etkinliklerde uzay ile milletimizi buluşturuyoruz. Bilim ve teknolojiyi toplumla buluşturmak amacıyla Türkiye'nin dört bir yanında bilim merkezlerini hayata geçiriyoruz. Program kapsamında ziyaret edeceğiniz ve gençlerimizle buluşacağınız Gökmen Uzay ve Havacılık Eğitim Merkezi GUHEM bu alanda en iyi örnek. GUHEM, Türkiye'nin uzay ve havacılık temalı ilk bilim merkezi. Türkiye'yi uzay ve havacılık konusunda daha da ileriye taşıyacak, geleceğin astronotlarının, bilim insanlarının, pilotlarının, mühendislerinin yetiştirilmesine katkı sağlayacak bir bilim merkezi. Tüm bu çalışmalarımızla birlikte Milli Uzay Programımızın başarıya ulaşması için uluslararası işbirliklerinin de kritik rol oynadığının farkındayız. Bu bilinçle uzay bilimleri ve teknolojileri alanında pek çok işbirliğini hayata geçiriyoruz. Uluslararası Uzay Federasyonu I A F, değerli başkanı da burada bizimle birlikte, Asya Pasifik Uzay İşbirliği Örgütü APSCO, Uzay Araştırmaları Komitesi COSPAR ve Türk Devletleri Teşkilatı Uzay Ajansları başta olmak üzere uluslararası kuruluşlar bünyesinde uzay çalışmalarına aktif katkı sunuyoruz. İnsanlığın en büyük sorunlarını çözmek için uluslararası uzay topluluğu ile birlikte çalışmak ve milletimizin ve insanlığın yararına yeni işbirlikleri geliştirmek amacıyla Uluslararası Uzay ve Havacılık Kongresi I A C'nin iki bin yirmi altı yılında Antalya'da düzenlenmesi için adaylık sürecindeyiz. I A C iki bin yirmi altının gelişmekte olan ülkelerin başarılarını sergileyeceği, aynı zamanda tüm insanlığa katkı sağlamak için somut çabalarını da göstereceği bir forum olmasını hayal ediyoruz. Uzayın tüm dünya için etkin ve faydalı kullanımı adına, barış ve işbirliği namına Türkiye olarak uzayda biz de varız diyoruz. Türkiye yüzyılını inşa ederken artık uzay teknolojilerine daha fazla yatırım yapıyor. Uzayın tüm insanlığa fayda sağlayacak şekilde kullanılması için daha fazla işbirliği gerçekleştiriyoruz. Ben bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son vermeden önce Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün istikbal göklerdedir sözlerini motto olarak, tema olarak kabul ettiğimiz bu etkinliğin düzenlenmesini sağlayan başta Uzay Kaşifleri Derneği ve Bursa Sanayi ve Ticaret Odamız olmak üzere tüm paydaşlarımıza teşekkür ediyor. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağlıcakla kalın.
Teşekkür ederim efendim. Bir hediye takdimi olacak müsaadelerinizle.